Kupa masajı kuru kupa uygulamalarının bir alt dalıdır. Kayan veya kaygan kupa masajı olarak da adlandırılabilir. Burada gene bir vakum kullanıyoruz. Bu kullandığımız pompalarla yapabiliriz. Silikon kupayla uyguluyor olabiliriz veya bambu kupalarla uyguluyor olabiliriz. Bölgede bir vakumlu kupanın diyelim ki sırt bölgesi veya kol bölgesinde ahenkli, uygun bölgeyi izleyen şekilde masaj yapılması, yani bir vakum eşliğinde bölgeye bir masaj yapılması. Bu uyguladığımız materyalde yardımcı materyalimiz kupa. Burada lenfatik drenajı arttırıyoruz. Mikrosirkülasyon artıyor. Yani o bölgedeki dolaşım artıyor. Böylelikle kasta gelişmiş olan toksinlerin atılımı hızlanabiliyor veya kas spazmı, kas ağrılarında oradaki kas sertliğini açmada kullanabiliyoruz. Ben genellikle kupa masajını kupa terapi yapmadan önce o bölgeye, uygulanacak bölgeye kısa veya uzun hastanın ihtiyacına göre bir şekilde başlangıç aşamasında uyguluyorum. Çünkü o bölgede bir dolaşımı uyarmak gerekiyor. Lenfatik drenajı uyarmak gerekiyor. Kasların tabakalarını birazcık açıp rahatlatmak gerekiyor. Genellikle uyguladığımız kişiler sporcular, vücudunda son derece fazla laktik asit birikmiş, sürekli ağrıları olan insanlar, mesela fibromiyalji hastaları bunlara örnek olabilir. Veya boyun tutukluğu, bel tutukluğu gibi çeşitli kas spazmlarından muzdarip olan kişilerde sıklıkla tercih ettiğimiz, başka uygulamalarla da kombine ettiğimiz bir uygulama metodudur. Zaman zaman kupa uygulamaları, bu şekildeki kupa masajları, selülit gibi, yani o bölgede lenfatik dolaşımda bir bozukluk olduğu durumlarda kullanılabiliyor. Kozmetik amaçlı da kullanılabiliyor. Çünkü selülit dediğimiz olay sadece o bölgede bir görüntüsel bir bozukluk değil. Aşağıda olan orada bir tıkanmış veya iyi işlemeyen bir lenf akışını da bize gösteriyor. Bu bölgede yapılan diğer çalışmalara, diğer uygulamalara yardımcı olması için kupa masajı uygulanıyor.